Bir önceki dersimizde elektrik yüklerinden, yüklü parçacıkların nasıl elektrik alanları oluşturduğundan ve ayrıyeten yükün korunumundan bahsetmiştik. Bu dersimizde ise bu yüklü parçacıkların oluşturduğu elektrik alanlarının birbirleriyle olan etkileşimlerinden, etkileşimlerin neden gerçekleştiğinden ve nasıl gerçekleştiğinden bahsedeceğiz. Doğada her yük belli bir parçacık tarafından taşınır ve bu parçacıklar bulundukları ortama bağlı olarak belli bir elektrik alanı oluştururlar. Ve biz bu oluşturulan elektrik alanının büyüklüğünü hesaplayabiliriz. Ve eğer biz E yüküne sahip veya Q yüküne sahip bir parçacığın elektrik alanını bulmak istersek elektrik alanı eşittir. Bu arada elektrik alanı vektörel bir büyüklüktür. Çünkü biz biliyoruz ki pozitif yüklü parçacıklarda elektrik alanı parçacıktan dışarıya doğru, negatif yüklü parçacıklarda ise elektrik alanı dışarıdan parçacığa doğrudur. Bu yüzden elektrik alanının belli bir yönü vardır. Elektrik alanını işte hesaplamak istersek K çarpı Q bölü, bu K bizim ortamımızın dielektrik katsayısı. Bunu da aslında şöyle yazabiliriz. 1 bölü 4pi epsilon 0. Bu epsilon 0 bizim bulunduğumuz ortamın dielektrik katsayısıdır. Bazı kaynaklarda bunu ortamın geçirgenlik katsayısı olarak da görebilirsiniz. Ortamın geçirgenlik katsayısı. Ve ayrıyeten biz görevleri yaptığımız işe geri dönelim. Elektrik alanının büyüklüğünü hesaplamak istiyorsak biz yükümüzü bulunduğumuz ortamın elektrik iletkenlik katsayısı bölü hesaplamak istediğimiz elektrik alanının nerede, eğer elektrik alanını ben mesela A noktasında hesaplamak istiyorsam bu yük tarafından oluşturulan Q çarpı K bölü uzaklığın karesi yapmam gerekir. Yani D kare yapmam gerekir. Ve bu şekilde buradaki Q yükümüz tarafından oluşturulan elektrik alanının büyüklüğünü A noktasında bu şekilde hesaplamış olduk. Ve eminim içinizde mutlaka merak edenler vardır. Niye biz uzaklığın karesine bölüyoruz diye. Bunu öğrenmek için birazcık beklemeniz gerekecek. Çünkü türev integrali ileride üniversitede anlatılan bir konu olduğu için sadece lise seviyesinde bunların formülizasyonu veriliyor. Onun dışında nasıl bu formüllerin oluşturulduğu, nereden geldiğine dair gösterimler yapılmıyor. Eğer isterseniz ama başka bir videoda isteyenler için bunu anlatabiliriz. Evet, şimdi yüklü parçacıklar tarafından oluşturulan elektrik alanlarının birbirleriyle olan etkileşimlerine bakalım. Burada böyle bir grafiğimiz var. Büyük bir grafik. Tüm durumları kapsamamızı için çizdiğim bir grafik ama yazmayı unutmuşuz üstüne, hemen şimdi ekleyelim. Bunlar pozitif parçacıklar. Elektrik alanları dışarıya giden negatif parçacıklarımız. Evet. Şimdi öncelikle pozitif yüklü bir parçacığın negatif yüklü bir parçacıkla olan etkileşimine bakacağız. Ama öncelikle şu soruyu sormamız gerek. Bunlar neden etkileşiyor? Şimdi arkadaşlar önceki videolarda da açıkladığım gibi yüklü parçacıklar belli bir potansiyel tepki üretiyorlar. Ve bu potansiyel tepkiyi evren, doğa, ne demek isterseniz artık, yayma eylemi gösteriyor pozitif yüklü parçacıklar için. Ve negatif yüklü parçacıklar için ise kendine doğru toplama eylemi gösteriyor. Yani dışarıdaki potansiyeli elektrik yükünü tarafından oluşan alanı kendine doğru toplamak istiyor. Bu yüzden ve ayrıyeten pozitif yüklü parçacıklar da bunu yayma eğilimi gösterdiği için bu parçacıkların oluşturduğu elektrik alanı pozitif yayarken negatif toplayacak. Aynı şekilde bu da aynı şekilde böyle. Tabii bunlar pek düzgün çizimler değil. Bunların daha doğru çizimlerini açıklamaya bırakacağım. Böyle gösterebiliriz. Ayrıca bunun böyle göründüğüne bakmayın. Yani bu bu tarafa gidecek mi diye sorarsanız bunlar yani dik bir şekilde gelen bu vektör sonsuz mesafe kat ettikten sonra, yani buradaki mesafe sonsuz olduktan sonra yine dönüp eninde sonunda, yani şuradaki mesafeyi sonsuz mesafeymiş gibi düşünün. Biraz daha yakınlaştırayım şu iki elektrik alanı arasındaki iki elektrik alanı vektörü arasındaki mesafeyi sonsuz mesafe gibi kabul ederseniz bu tam dik olarak çıkacak olan vektör sonsuz mesafe sonunda yine gelip bu dik olan vektöre gelecektir. Şimdi bir de aynı yüke sahip olan parçacıkların etkileşimine bakalım. Şimdi durum daha farklı. Birisi yaymak, birisi toplamak istiyordu bir öncekinde. Ama şimdi ikisi de yaymak istiyor ve bunun ne ortaya çıkardığına bakacağız. Şimdi öncelikle bunun oluşturduğu vektör yaymak isteyecek. Bunun oluşturmak istediği yaymak için yaymak isteyecek, yaymak isteyecek. Bunlar burada denkleşecekler. Bunlar ilk gelen dik vektörler birbirini götürecek. Bunlar dik vektörler için konuştuk. Bunların tamamen birbirlerine doğrusal olduğunu düşünün bu iki vektörün. Diğer vektörler böyle birbirlerinden uzaklaşma, birbirlerini bu şekilde eğerek böyle gitme eğilimleri gösterecekler. Aynısını buradan da çizelim.
Uygulama bir anda çöktü. Ne olduğunu ben de anlamadım. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde burada gösterdiğim vektörlerde şöyle çizelim. Böyle gidecek ve devam edecekler. Ve birbirlerine pas geçecekler. Ve bunların arasında belli bir kuvvet ortaya çıkacak. Çünkü bunlar birbirlerini itmeye çalışıyorlar. İkisi de oluşturduğu alanı belli bir tarafa doğru, yani bu mesela bu tarafa göndermeye çalışırken bu da bu tarafa doğru göndermeye çalışıyor. Ve bunlar birbirlerini itiyorlar. Bu iki elektrik alanı birbirini itiyor. Aslında biz biliyoruz. Yani zıt zıt kutuplu yükler birbirlerini çeker, eş kutuplu yükler birbirlerini iter diye. Aslında yükler birbirlerini itmiyor. Yüklerin oluşturmuş olduğu elektrik alanları birbirlerini itiyor. Gelin bir de bu duruma bakalım. Negatif yüklü parçacıklar için. Buradan geliyor. Bunu topluyor. Bu geliyor. Bu elektrik alan vektörünü topluyor. Bu bunu topluyor. Yine şöyle bir vektör geldiğini varsayalım. Bu bunu topluyor. Bu bunu topluyor. Yine bu buradan gelen, pardon, buradan gelen vektör bu vektörü topluyor. Ve bu şekilde ikisi de birbirini itiyor. Çünkü ikisi de toplama eylemi gösteriyor. Bu da toplama eylemi gösteriyor ve bu da toplama eylemi gösteriyor. Ve iki tarafa da zıt yönlü kuvvetler oluşuyor. Böylece yine aynı şekilde yükler birbirini değil, elektrik alanlarını birbirlerini itmiş oldu. Ve biz bu iki yüklü parçacık için, iki tane herhangi iki yüke sahip iki farklı parçacık için nötr olmadığı sürece biz aralarındaki kuvveti şöyle tanımlıyoruz. F kuvvet eşittir K çarpı daha öncesinden de bahsetmiş olduğumuz elektrik iletkenlik katsayımız, aşağı yine yazalım, 1 bölü 4 pi epsilon 0 K çarpı ilk buradaki gördüğümüzü yüküne Q1 dersek mesela, buna Q1, buna Q2 dersek Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki mesafenin, aralarındaki dik mesafenin, şöyle bu sefer daha düzgün bir çizim yapalım. Hatta renk de seçelim kendimize. Mavi olsun. Bu vektörün, niye öyle oldu bilemedim. Bir saniye. Bu vektörün buna olan dik uzaklığının karesi şeklinde yine olacak. B kare olacak yani. Şunu da şöyle çizelim. Hepsi mavi olsun. Q1 çarpı Q2 kere K bölü D kare şeklinde biz iki farklı elektrik yüklü cismin arasındaki etkileşimi, kuvveti böyle hesaplıyoruz. Ayrıca iki tane yüklü parçacığın arasındaki etkileşimden dolayı açığa çıkan kuvvete biz Coulomb kuvveti deriz.